Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 16.600 seviyelerindeyiz ve bugün en yüksek görmüş olduğumuz seviye 16.868 seviyesi. Ve en düşük gördüğümüz seviye ise biraz önce 16.591 seviyelerini gördük. An itibariyle 16.615 seviyelerindeyiz. Son günlerde yapmış olduğumuz yayınlarda da bahsettiğimiz gibi Bitcoin'de düşen trendin devam etmesi yönünde. Biliyorsunuz Bitcoin'de şu an için düşüşün bir kısa vadeli bir tepki yükselişi var. Özellikle Bollinger orta bandını aşağı yönlü kırdıktan sonra alt bandı test ettik ve alt banttan gelen tepki yükselişiyle tekrar 20 günlük hareketli ortalamayı test ettik. Buradan düşüş onayı aldık ve aşağı yönlü devam ediyoruz. Buradaki düşüş onayının iptal olabilmesi için buradaki 20 günlük hareketli ortalama üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyordu ama maalesef geçen 2 gün içerisinde böyle bir kapanış göremedik ve fiyatlar geriye çekilmeye devam ediyor arkadaşlar. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz sonra RSI tarafındaki düşüş onayı da net bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Bakın burada bir trend var. Şu an için buradaki trendin üzerinde tepki yükselişi şuradan gelmişti arkadaşlar ve nereye gitmiştik? Buradaki takip ettiğimiz pembe hattın bulunduğu nokta burası yaklaşık 16.900 ile 17.000 dolar seviyeleri. Daha önce bu seviyelerde destek olarak çalışmıştı. Hatta şöyle grafiği büyütelim arkadaşlar, daha net görebilmeniz için. Bakın biz bu seviyede tutunmaya çalışmıştık arkadaşlar. Destek olarak çalışmıştı ve şu an içinde bu seviye bizim için direnç ve bu bölgeyi test ettikten sonra tekrar buradaki destek hattına doğru geri çekilme devam ediyor. Özellikle buradaki destek hattının yani 16.500 seviyesinin altında yapacağı kapanışlarla beraber buradaki sarı çizginin, sarı kanalın bulunduğu nokta burası neresi arkadaşlar? 16.000 dolar seviyesi. Bu seviyeye doğru satışların devam etmesi, tekrar buradan bir tepki yükselişiyle beraber daha sonra satış yönünde hareketin 15.600 15.500 seviyelerine doğru devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için görüntü negatif arkadaşlar. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü daha önceki yayınlarımda da bahsediyorum. Ben Bitcoin tarafında daha aşağı seviyeleri bekliyorum arkadaşlar. Yani 15.500 buradaki seviyenin aşağı yönlü kırılması ve kırıldıktan sonra Bitcoin'in 12.000 dolar hatta 10.000 9.500 dolar seviyelerine doğru devam edecek bir satış dalgasının geleceğini yüksek ihtimal görüyorum arkadaşlar. Onun için ben özellikle daha önce de bahsettiğim gibi 14.000 dolar seviyesinin altına düştükten sonra 13.000, 12.000, 11.000, 10.000 artık o seviye nereye kadar gider bilemiyorum. Ama ben bu seviyelerden Bitcoin alacağımı daha önceki bundan bir ay önce, 2 ay önce, 3 ay önceki videolarımda dahi sizlere söylemiştim arkadaşlar.
Ve bu söylemde de devam ediyorum. Şu anki görüntü negatif arkadaşlar. Hemen RSI tarafını açalım. Bakın RSI tarafını açtığım zaman daha net göreceksiniz. Biz burada bakın 20 günlük hareketli ortalamayı test ettik. Kırmış olduğumuz Bollinger orta bandını aşağı yönlü kırdık. Kırdıktan sonra tekrar, yani buradaki 5 aylık biliyorsunuz destek hattımızdı. Buradaki yeşil kanalın bulunduğu nokta 5 aylık destek hattımızdı bizim. Bu destek hattını kırdıktan sonra bu bölgeyi test etme ihtimalimizin yüksek olabileceğini bahsetmiştik ve burayı test ettikten sonra satış dalgası devamında geliyor arkadaşlar. Ve RSI tarafına baktığımız zaman bakın burada bir yükselen trend vardı. Hemen grafiği şöyle kaldırayım arkadaşlar. Bakın burada yükselen bir trend, RSI'da yükselen dipler yapmıştı arkadaşlar ve yükselen dipler yaptıktan sonra bu bölgeyi kırdı. Kırdıktan sonra bakın arkadaşlar burayı nereyi test etti? Kırmış olduğumuz direnci test etti. Düzeltiyorum. Kırmış olduğumuz desteği test ettik. Artık o destek bizim için bir dirençtir ve dolayısıyla bu direnci test ettik ve aynı zamanda bu ne demek arkadaşlar? Düşüş onayı. Yani bu kırılımın gerçek bir kırılım olduğunu ve ben düşmeye devam ediyorum. Düşmeye devam edeceğim. Hazırlıklı olun diyor aslında RSI'deki bu görüntü arkadaşlar. Ve aynı zamanda buradaki, bakın burayı hemen kapatalım. Buradaki Bollinger orta bandı. Bollinger orta bandı bakın aşağı yönlü kırdık. Bollinger alt bandından tepki geldi. Çünkü her zaman söylediğimiz gibi eğer ki orta band aşağı yönlü kırılıyorsa mutlaka alt band test edilir. Yukarı yönlü kırılıyorsa genel olarak yukarı yönlü kırıldıktan sonra üst band test edilir. Ve bu bölgede kırdı. Kırdıktan sonra burada eğer üzerinde bir kapanış yapabilseydik biz bu kırılımın fake bir kırılım olduğunu değerlendirebilirdik. Ama şu an için böyle bir durum yok arkadaşlar. Bu kırılımın gerçek bir kırılım olduğunu, hacimli bir kırılım olduğunu ve düşüşün devam edeceğini bize net bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Aynı zamanda buradaki RSI tarafındaki kırılımda bize net bir şekilde düşüş onayı alındığını ve düşüşün devam edeceğini gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için görüntü bu. Bir de vadeli taraf arkadaşlar. Aslında vadeli taraftaki grafik bize daha net gösteriyor düşüşü. Hemen burayı açalım arkadaşlar. Bakın vadeli tarafta tabii ki buradaki fiyatlar biraz daha hareketli, ortalamaları biraz daha farklıdır. Neden farklıdır? Kapalı olduğu zamanlar var. Hafta sonu kapanıyor. Kapandığı için ortalamalar, bakın burada Bollinger orta bandını açtığımız zaman biz Bollinger orta bandını bakın test ettik. Test ettikten sonra burada Bollinger orta bandı biraz daha fiyatı aşağıdır diğerine göre.
Orada 24 saat açık. Burada 24 saat açık değil biliyorsunuz. Orta bant burada 16.832 seviyesi test ettik. İkinci gün tekrar test ettikten sonra düşüş onayını aldık arkadaşlar. Ve aşağı yönlü hareket devam ediyor. Bakın burada grafiği açtığım zaman hemen şunu alarmlar geliyor arkadaşlar. Bu alarmlar neyin alarmları? Düşüş trendlerinin alarmları. Ve şöyle baktığımız zaman daha önce de bahsetmiştim sizlere bu grafiği arkadaşlar. Geçmişi anlatıyorum ki yani geçmişteki hareketler gelecekte de hemen hemen aynısı olabileceğini sizlere bahsediyorum ve dolayısıyla bakın bu bölgede hemen şu bölgede hemen mıknatısı da açalım. Bakın şurada kırılım gerçekleşmiş arkadaşlar. Bakın şurada kırılım gerçekleştikten sonra hatta bunun rengini neden yeşil şöyle beyaz yapalım. Bakın burada kırılım gerçekleştikten sonra aşağı yönlü devam ediyor arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bak şuraya baktığımız zaman aynı şekilde bakın hemen hemen birbirine benzeyen bir grafik. Kırılım geliyor arkadaşlar. Yukarıdaki direnci test ediyor. Umarım anlıyorsunuz. Bakın bu burada kırmış olduğu desteği test ediyor. Artık orası direnç, düşüş onayını alıyor ve düşüyor arkadaşlar. Burada bakın burada ne oluyor? Burada yine kırmış olduğu, şurada kırmış olduğu destek hattını test ediyor. Artık burası bizim için bir direnç ve bu bölgeden düşüş devam ediyor arkadaşlar. Ve daha sonra bakın yine benzer bir durum. Buradaki önemli destek hattı, bakın destek hattı kırılıyor. Kırıldıktan sonra tekrar burayı test ediyoruz arkadaşlar. Bakın düşüş onayı alıyoruz aslında ve şu an için baktığımız zaman bizim buradaki destek hattı kırılıyor arkadaşlar. Vadeli taraftaki destek hattı kırıldıktan sonra hareket nereye kadar devam edecektir? Vadeli tarafla diğer tarafın fiyatı farklıdır arkadaşlar. Burada 14.925 seviyesini gösteriyor. Burada 10, çünkü dip seviyesi 14.925 seviyesini görmüşüz. Burada vadeli tarafta 14.925 seviyesine doğru satışların devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Ben önümüzdeki birkaç gün içerisinde. Diğer tarafta da 15.600-15.500 seviyelerine kadar düşüşün devam etmesi. Özellikle bu seviyenin aşağı yönlü kırılması burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bakın şöyle yaptığım zaman buradaki ters bayrak formasyonunu görebiliyorsunuz. Ters bayrak formasyonu kırıldıktan sonra buradaki bayrak direği kadar aşağıya satış devam eder arkadaşlar. Şöyle aldığımız zaman bu da bize gösteriyor ki 11.000 dolar seviyelerine doğru, 10.000 dolar seviyelerine doğru satışların devam etme yönünde arkadaşlar. Bitcoin tarafında söyleyeceklerim şu an için bunlar. Peki USDT dominans tarafına bakalım. Stabil coinler tarafına bakalım. Yatırımcılar stabil coinleri grafiği neden yükseliyor? Stabil coin tarafına geçiyorlar. Ve elindeki altcoin'i veya bitcoin'i satıyor adam. Stabil coin tarafına geçiyor. Dolayısıyla grafik yükseliyor. Trend yükseliyor arkadaşlar.
Burada zaten bir boğa flaması vardı. Bu flama formasyonu yukarı yönde kırıldı. Zaten bunun formasyon hedefi yukarıdaki kırmızı kanalın bulunduğu noktaya kadar devam etmesi. Buraya kadar devam ediyorsa dolayısıyla lades olmanın bir mantığı var mı arkadaşlar? Yok. Buradaki siz görsel olarak bir trend kırıldıktan sonra, yani burada şu mantık, burada alçalan trend kırılmış arkadaşlar. Burada trend kırıldıysa ben borsa tarafında veya dolar tarafında veya altın tarafında veya hangi enstrüman olursa olsun, eğer buradaki kırılım gerçek kırıldıysa ve üzerinde kapanış yaptıysa siz o enstrüman her ne olursa olsun almaz mısınız arkadaşlar? Bunu böyle değerlendirin. Eğer ki bir yükselen bir trendde bir düşen trend kırıldıysa, bakın yükselen trend içerisinde düzeltme yapmıştır. Bakın burada düzeltme yaptı. Şu bölgede düzeltme yaptı. Kırıldı, devam etti. Burada düzeltme yaptı, devam ediyor. Dolayısıyla kırılım geldiyse ne yaparsınız? Alım yaparsınız. Burada kırılım gelmiş, formasyon hedefine gitmesini bekliyorsunuz. Buradaki formasyon hedefine gidiyorsa o zaman Bitcoin'de ne yapacaktır arkadaşlar? Düşüşe devam edecektir. Bile bile lades olmanın mantığı yok. Bile bile 20 bin dolar seviyelerine gidecek diyen arkadaşlar var. İnanmayın arkadaşlar. Giderse tabii ki mutlu oluruz. O ayrı konu ama yani lades olmanın da mantığı yok. Yani 20 bin dolara gitmesi şu an için çok ütopik bir yaklaşım diyebiliriz arkadaşlar. Ütopik bir beklenti diyebiliriz. Bakın aynı zamanda şuraya da baktığınız zaman da burada da bir boğa bayrağı yapıyor arkadaşlar. Bakın şuradaki günlük zaman dilimindeki grafikte küçücük burada. Burada da bir boğa bayrağı yapıyor ve dolayısıyla düzeltme yapa yapa yukarı yönlü devam edecek ve Bitcoin'de şimdi de şu destekten dönüş yapacak ve şunu unutmayın. Düşüş trendlerinde dirençler çok kuvvetli çalışır. Destekler çalışmaz arkadaşlar. Dirençlerden sürekli ret yeriz. Destekler kırılır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Desteklerde tutunamayız ama dirençler çok sağlam çalışır. Yükselen trendde ise tam tersi arkadaşlar. Destekler çok iyi çalışır. Dirençler zayıftır arkadaşlar. Çünkü yükselen bir trend var. Şu an için Bitcoin tarafında da düşen bir trend var. Biz İstanbul'a baktığınız zaman, borsaya baktığınız zaman nedir arkadaşlar? Yükselen bir trend var borsada. Dolayısıyla dirençler çabuk kırılabiliyor arkadaşlar. Çünkü alıcılı ağırlıklı bir piyasa şu an için Bitcoin'de satıcı ağırlıklı bir piyasa arkadaşlar ve dolayısıyla geri çekilme devam edecek. Tabii ki canınız sıkılacak mı? Sıkılacak arkadaşlar. Bunun yapacak bir durum yok. Ama 2021 Mart ayında, Nisan ayında tarihi zirve görüldüğünde Bitcoin ile ve altcoin'lerle ilk defa tanışan arkadaşlarımız şunu söylemişlerdir. Keşke 2020 Mart zamanı ben Bitcoin alsaydım 3000 dolar seviyesinden 60 bin dolarda veya 50 bin dolarda veya 40 bin dolarda 10x 30 bin dolarda dahi satardım. İnanılmaz para kazanırdım. 3000 dolar o zaman 15 liraydı arkadaşlar. Yani 15 liraydı dolarda, 15 bin liraydı. 30 bin dolara çıkınca hem Bitcoin yükseldi hem dolar arttı ve dolayısıyla 30 bin liralık 15 bin liralık Bitcoin'iniz 500 bin lira oldu neredeyse. Onun için O gün süreçte olamayan arkadaşlarım bugünkü süreci kaçırmaması gerekiyor. Onun için eğer nakiti olan arkadaşlarım, kenarda nakiti var ise mutlaka geri çekilmelerde Bitcoin almaları, yani tabii ki riski kendileri alacak arkadaşlar. Bu benim görüşüm tamamıyla. Ben öyle yapacağım. Ama yukarıdan maliyetlenen arkadaşlarımız, altcoin, Bitcoin ve Ethereum maliyetlenen arkadaşlarımız da nakitleri varsa ortalama düşürmeleri, yoksa emin olun ki bulundukları fiyatlarının çok çok yukarısına satacaklardır arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.